V I P bottles all on my table. My niggas with me, we sipping up. I got bad chicks and they able. These fools.
Game T V'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Furkan, bugün sizlerle e, bir duyuru videosu gibi bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Hatta sizden yardım istiyorum arkadaşlar. E, Survivor serisinde bir e, sıkıntı çıktı. Yani serinin videosunda çıktı. Üçüncü bölümünde büyük ihtimalle. Bir dakika, yanlış. Şuradan arkadaşlar. E, normalde biz e, ikisini birlikte çektik. Yani ilk önce Survivor üçü çektik. Zamanımız varken ondan sonra direkt Survivor dörde başladık. Ee, gördüğünüz gibi şimdi açıyorum. Evet, böyle bir hata veriyor arkadaşlar. Ee, ben internetten baktım. Yani birkaç siteye baktım. Ee, Windows şey, e, V L C Media Player'ı indirin dedi. İndirdim, kurdum. Ondan sonra e, dosya aç. Şimdi bir dakika, tekrar açacağım. Evet, açılmıyor. İşte arkadaşlar, e, bunun sorununu biliyorsunuz. Ne olur aşağıdan e, yorum olarak e, bana bildirin arkadaşlar. E, yapamazsam eğer üçüncü bölüm gelemeyecek maalesef. E, toplam bir saat falan sürmüştü o bölüm. Ben onu tabii ki iki part yapacaktım, otuz otuz. E, yapamadığım için, yani şey video, video e, açılmadığı için e, büyük ihtimalle yükleyemeyeceğim ama e, biraz daha araştıracağım arkadaşlar. Nasıl yapabilirim falan filan. E, zaten yapabilirsem direkt e, gelecek. Belki bu e, duyuruydu. Direkt silerim yani. Boşu boşuna e, kanalda durmaz. Eğer yapamazsam e, siz de tabii ki aşağıdan e, yorum olarak atın arkadaşlar. E, bir de e, bu şeyden e, Survivor üçte yaptıklarımıza kısa bir anlatayım arkadaşlar. E, büyük ihtimalle yine evi düzenliyorduk. Tam olarak hatırlamıyorum ama evi düzenliyorduk. E, daha sonra e, Eray'a falan ben şey dedim. Koyu meşe ağacı, koyu meşe ağacı bulun falan dedim. Ondan sonra Selim'le ikisi gitti işte bulmaya falan gitti. E, ondan sonra şey oldu. Bayağı bir böyle nasıl diyeyim otuz dakika falan sürdü. Ondan sonra işte Selim öldü bir kere orada. Gece mi olmuştu öyle bir şey, öldü. Sonra ben de çıktım. Ben de aramaya başladım bir anda. Ee, ondan sonra ben ölmedim. Selim bir kere daha öldü galiba.
Aynen o evin oralarda bir yerde bir kere daha öldü. Daha sonra demir set yaptı kendisine. Dördüncü bölümde direkt olarak göreceksiniz zaten. Direkt oradan devam ediyor. Ama yap dediklerimi, dediklerimi göremeyeceksiniz yani. İnşallah ki görürsünüz, yaparım. Ondan sonra Eray sonunda e, şeyi buldu. Koyu meşe ağacını buldu. Baya böyle nasıl diyeyim kırk elli dakika sonra buldu. Onu getirirken öldü. Daha sonra işte koordinatını hatırlıyormuş Allah'tan, gitti aldı işte şeyleri, ağaçları. Ondan sonra geldi, e, üç dört stek miydi öyle bir şey, tahta, odun değil. Tahta yapmış işte, çevirmiş odunları. Onlarla işte yaptık. Ondan sonra e, ağacın yapra şey e, tohumunu almamış, unutmuş. E, ben de hatta bu videoda sormuştum. E, şeyden e, Game Mode'dan bir kere e, şey alayım mı, tohum alalım mı diye sorduk sizlere. E, tabii ki o videoyu şey yapmadığımız için, yani atamayacağımız için, e, yani inşallah ki atarım, düzenlerim. O zaman da oy kullanır, kullanırsınız. Ama bir sıkıntı daha var. E, biz bu şeyi hiç hesaba katmadık yani biz üç ve dördü arka arkaya çektiğimiz için e, o tohum şeyini katmadık. Ondan biz de orada direkt e, evet olarak kabul ettik. Yani evet gelir dedik herhalde düşüncelerimize. O yüzden evet olarak kabul ettik. İnşallah ki öyle olur. İnşallah ki e, video gelir arkadaşlar. Dediğim gibi işte ondan sonra dör-, dördüncü bölümde zaten aldım Game Mode'u. İşte göreceksiniz orada. Onda gözüküyor zaten, Game Mode'dan alıyorum. Size sormuş, sorduğum halde evet dediğim oluyor. İşte arkadaşlar, e, üzgünüm. Üçüncü bölüm neden gelmiyor bilmiyorum. E, inşallah ki e, siz de e, aşağıdan yorumdan belirtebilirsiniz e, neden olduğunu. Ben birkaç e, siteye daha bakacağım. Çözebilirsem direkt olarak yükleyeceğim. Hatta e, dün e, ikiyi iz, iz, e, attım. Bugün de e, bir Speed Builders attım altı dakika önce. E, dediğim gibi arkadaşlar inşallah ki çözeriz. Siz de e, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar, biliyorsunuz. E, benden bu kadar arkadaşlar. E, kendinize iyi bakın. E, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.